Gözüküyor mu?
Ne?
Çok güzel.
Ya şaka!
Şuna bakalım ne olacak. Getir.
Ben duşuma giriyorum vallahi.
Bu.
Böyle solucanlar mı vardı? Bir şeyler çıkıyordu denizin içinden.
Evet, böyle filmlerde olan karakterler olur. Ne bak?
Dur dur dur.
<laughs> Ha pardon.
Pervol de koyduk ya. Yani çok fazla koymaya gerek olmayabilir.
Ha.
Biraz karıştırıp ondan sonra lens suyu.
Ha bu aynı işlemi görüyor mu? Benim pervane kullanıyorsun.
Muhtemelen. Yani bu daha fluffy fluffy, böyle şey yumuşak yumuşak oluyor.
Ben bunu tercih ediyorum ama.
Tıraş köpüğü. Evet, ben
Bana biri bir şey getirsin.
Yardım edeyim mi aşkım?
evet.
Şunu şöyle
Biraz maya
Böyle yaparsın canım. Öyle yapmana gerek yok biliyorsun.
yala onu şimdi parmağını.
Öyle yapıyorsun. Ama ya.
minicik yaladım. Tadı tıraşa benziyor.
Aslı Hanım, ağzında sakız var. Alabilir miyim sakızınızı? <laughs> Videolarımızda sakız çiğnemiyoruz.
Aa! <laughs>
Nasıl yani? Sende de mi vardı? Bak onu fark etmemişim, görüyor musun beni?
Nasıl ya? Ha, benimkini aldın mı? Ben de düşürdün zannediyorum.
Sen... Hayır, o Maya bildiğin tükürmüş içine.
Maya sen tükürdün mü?
Baba da eli pat diye atacak.
Yani.
Ağzına sokacağım bunları şimdi ceza olarak.
<laughs>
Aç çöpü. Dur dur. Allah.
Ya ben şeyi merak ediyorum. Bu slime serüveni ne zaman bitecek?
Bilmiyorum.
Ben
Bence bütün anneler beni duyuyorsa şu an ne kadar bıkmışlardır biliyor musunuz bu slime
Bilmiyorum. Evet.
azıcık daha köpük geliyor.
olaylarında?
Hayır hayır hayır, köpeğe bence gerek yok.
Ya çok, ben de azıcık, çok azıcık koyacağım.
Biraz lens suyu.
<laughs> Kıvama geliyor.
Senin derdin aslında eline sıkmak değil mi?
<laughs>
Heh.
Zaten bu akşam duş alacağım, umurumda bile değil.
Gerçekten duş alacak mısın?
Oley!
Oley!
<laughs>
Nedir bu duş almama sevdası 10 yaş grubunda?
Geliyor.
Dur bir saniye Maya, dur.
Ya ben de azıcık koyayım. Ters koyuyorum.
Bu onu şey yapıyor mu?
Azıcık koyabilir miyim?
Oluşturuyor mu Maya?
Biraz elimle karıştırabilir miyim?
Evet. Karıştır tabii.
Yay.
Ama dökeyim artık ben biraz.
Aa, olmuş, çok koyma, çok koy. Tam slime olmuş. Ele yapışmasaydı daha iyi olur. Ben biraz bir az.
Biraz onu yoğurmak lazım zaten. Yoğurmak önemli olan.
Çok azıcık pervol gerek bize.
Ha. Şimdi bence şeyi dökelim.
Hayır babacığım, olmadı bu daha slime.
Hayır. Tamam ama içine iyice karışması lazım. Anladın mı?
Tamam.
Ben şimdi dökme zamanı.
Aslı döksün.
Evet.
Neyi döküyorum bebeğim?
Demir tozu.
Oley, çok heyecanlı.
Dök bakalım demir tozunu.
Aslıcığım.
Buna.
Biraz dibinde bırak ama. Onu da masaya dökmeni isteyeceğim.
Tamam.
Vay, güzel gözüküyor.
Evet dostum.
Hazır mısınız? Hadi dök bakalım. Dök dök, hepsini dökeceğiz zaten ya. Rahat ol.
Maya yavaş karıştır lütfen bebeğim, tamam mı?
Tamam dur. Dur ben bir karıştırayım bir şunu.
Ya çok iyi kıvamı arkadaşlar.
Tabii ben karıştırınca böyle olur dostlar.
Ay, hemen kendine pay biçme söylüyor. Dök hepsini, hepsini dök.
Ha pardon.
Azıcık dur dedim ona.
Maya kendine doğru çevirme bak, nasıl bir malzeme bu ben bilmiyorum. Ağzını da kapat yaparken lütfen.
Yok yok şu an.
Ha?
Yani tabii tabii şey değil. Tamam yeter. Bayağı oldu çünkü.
Dibinde.
Şimdi bir dur bakayım, bir şey deneyeceğim. Bir saniye dur. Bir saniye dur. Kenara topla şunu. Şunu kenara topla. Hayır hayır, hepsini değil. Şunu slime'ı sadece kenara topla. Şunlar dursun. Çekil bakayım.
Bence yapma öyle bir şey.
Bak görüyor musunuz? Bak bak bak.
Nerede, ne oluyor?
Slime'ı da çekiyor.
Ay!
Slime'ı da çekiyor baba ya.
Ya inanmıyorum.
Çok güzel.
Ya çok güzel.
Bakar mısınız?
Ya aşırı güzel. Maya süper.
Valla Derincim senin kıvamın da işe yaramış.
Çok güzel gözüküyor.
Kenarlarındakini de al bir tane. Kenarlarındakini al.
Tam pervale benzedi ha.
Dur şimdi.
That looks awesome Maya.
I know.
Mayan eller temizlenir inşallah.
Aa, oraya çıkar mı?
Bir şey olmaz.
Bilmiyorum. Demin çıktı ama çıkar herhalde.
Olmadı cifleriz.
<laughs>
Aslı Maya'nın elini cıplıyor. Aa, harika.
Aslı sen şey yapsana. Şeyi tut.
Sen de kırıkır.
Plastiği tut. Leğeni tut ki.
Evet. Evet. Full servis.
Ghost filmi gibi oldu.
Evet, aynen.
Neydi oradaki şarkı? Ay. Hayır, o Titanic'ti.
Biliyorum ya.
<laughs> Bu tam şey sahnesi arkadaşlar.
Seninki ben...
Bu sahneyi şimdi koyuyorum. Patrick Swayze ile Demi Moore'un Hayalet filmi büyük klasiklerdendir. Onda bir sahne vardır.
Evet, aynen.
<laughs> Tam onun gibi oldu. Tabii o sahne çok daha romantik bir sahne.
Rengi çok güzel olmadı mı?
Romantik bir sahne.
Bu başka bir şey. Evet. Kaçırdık ama ya. Romantizmimizi kaçırdık.
Bir dakika bir.
Bakayım şuna.
Ya rengi çok güzel olmadı mı arkadaş?
Güzel mi? Biraz daha lens suyuna ihtiyacın var mı?
Biraz daha lens suyuna ihtiyacımız oldu dedi.
Ha? Yapışıyor mu eline?
Yapışıyor.
Biraz daha lens suyu koyalım.
Dur.
Köpek sesi miydi o?
Noah'nın sesidir canım, kızım köpek sanma.
Yok canım. Çığlığın o ama.
Evet.
Biraz dur başucumdan.
Sen de bir elini soksana.
Ben tırnaklarımın içine girecek yapıyorum.
Evet, ne durumdayız?
Başla. Hazır mısınız?
Wow.
Ya çok iyi.
Çok güzel gözüküyor ya.
Azıcık daha jilet
Evet, bence biraz daha jilet sıkalım ona.
ve şey gerek. Ay sık sık sık. Ya elime sıkma.
Ne fark eder be?
Yalnız aşırı kuvvetli.
Çok kuvvetli, dikkat et. Bunun 4 katı bir tane vardı.
Babacığım içine etmemeliyiz.
Dalga geçiyorsun.
Evet. Ha? Çok mu sıktık?
Azıcık fazla sıktım.
Yapma ya. Karıştı, iyice karıştı, bir şey olmaz.
Dur, dur, daha fazla koyma babacığım, dur.
Lens suyu onu şey yapacak. Olmadı, biraz daha tutkal koyarız ya. Sorun yok.
Hayır, azıcık daha şu mıknatıs şeyinden koymamız gerek.
Yalnız çok zor çıkıyor.
Ondan bir paket daha var ama gerek yok.
Ako çekmen lazım, gel.
Ne çok zor çıkıyor?
Çıkmıyor.
Bırakmıyor değil mi?
Ellerim.
Ben yıkayayım istersen. <laughs>
Anladım değil mi yapmaya çalıştığımı ve olmadı. Çok salak hissediyorum kendimi şu an. Neyse çıkıyor bu.
Ne oldu gel
Yok yok, çıkar ya, çıkar. Yok, bütün lavabo şey oldu.
Çıkar değil mi? Ay Maya çek ellerini aşkım. Üstüme değme.
Sen yerine geç. Sen hiç yere değme.
Azıcık nefes al.
Şimdi tabii demir tozunu bırakmıyor. Başka bir mıknatısla çekebiliriz belki. Daha güçlü mıknatısla ancak temizleriz. Ama önemli değil yani, yıkanabildiği kadar yıka yeter. Nedir durum?
İyi ama yapışabilir. Çok azıcık.
Bakayım, dur. Fena değil ama biraz yapışıyor hala ya.
Evet.
Lens suyu biraz daha sıkalım.
Hadi ver şu lansını.
Ama hepimizin eller şey oldu şimdi. <laughs> Tamam dur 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 dur, bırak bırak bırak.
Ver elini, ver elini temizleyeyim. Dur. Azra. Gece gölgeni rahatına bak bir de ben Minik bir şarkı söyleyebilir miyim?
Bilmiyorum ne desem bu konuya şimdi. <laughs> Pastela, lastela, bistela falan gibi söylersen.
Hayır hayır hayır. Başka daha güzel bir şarkı.
Tamam söyle.
Gece gölgeni rahat. Gece ya, gece rengi.
Onu söyledin zaten diyor.
Belki arkadaşları öyle seviyor. Biz onun yaş grubunu bilmiyoruz ki.
Değil mi? Pastala pistala mı? Doğru söylüyorsun ya. Evet tamam peki ben kulaklarımı tıkıyorum. Sen istediğini söyleyebilirsin.
Tamam. 1, İki, elastik, elastik, pislik pislik, fantastik.
Bombastik.
Elastik, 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 pislik pislik, fantastik, bombastik, ondastik. Hadi güzelim fistik, fistik, fistik.
I give up ya.
Ha?
I give up.
Ne? Vaz mı geçiyorsun? Olmuyor mu?
Vazgeçtim. Bakar mısınız?
<laughs>
Sanayide çalışıyormuşum gibi hissediyorum.
Tamam hayatım, bırak onu zaten. Bırak dedim sana.
Gece gördüm biraz.
Ama benim gibi yani obsesif kompulsif
Mayacığım tamam hadi. Şimdi oynaşma, ben sonucu merak ediyorum.
bayan için olmadı ya.
Ne durumda? Biraz daha lens suyu.
Yapışıyor, bir eline sok. Sok elini.
Onun bir de biraz beklemesi gerekiyor değil mi? Bekleyince daha iyi olmuştu geçen sefer yaptığımızda.
Bak.
Ay bir yapsana ellerini öyle. Açsana ellerini. Aşkım bakar mısın?
Ya çok iyi.
<laughs> Acayip güzel gözüküyor.
Keşke BFF'im burada olsa.
Dur. Bana bir poz ver şimdi. Bir poz ver. Ama deminki gibi yap parmakları. Deminki gibi. Deminki gibi. Deminki gibi.
Tamam bir dakika.
Batırdın ya bütün ellerini. Ha. Tamam kaldır şimdi. İndir biraz. Öne doğru eğ. Parmaklarını göreyim. Ha. Bana bak. Bana bak. Tamam.
Ay çok güzel, bu akşam bu slime'la uyuyacağım arkadaşlar.
Peki. Şimdi biraz daha lens suyu lazım mı sence?
Yarın bunu Bilsem'e götüreceğim. Birazcık ben ama dur.